Bugünkü konumuz İngilizce'deki gün isimleri. İngilizce gün isimleri nereden geliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Monday, Moon's Day, ayın günü. İngilizcesi Moon Day'den gelir. Tuesday, Tuesday, İskandinav savaş tanrısı Tuva'danmış. Roma mitolojisindeki Mars'la eşleşir. Wednesday, Woden's Day, yani Odin'in günü anlamında. Thursday, hepinizin tahmin edebileceği gibi Thor's Day, yani yıldırımlar tanrısı Thor'a adanmış. Friday, Frigg's Day, aşk ve evlilik tanrıçası Frigg'in günü, yani Odin'in eşine adanmış. Saturday, Saturn's Day, Roma tanrısı Satürn'e adanmış. İngilizce'de hala Latin kökenli kalmış tek gün adı. Ve son olarak Sunday. Yine isminden anlayabileceğimiz gibi Sun's Day, güneşin günü ve zamanla Sunday olarak evrilmiş. Siz de yeni bir şey öğrendiyseniz beğenip kaydetmeyi unutmayın.